Kuvvetli asitler ve kuvvetli bazlar su içerisinde %100 iyonlarına ayrışırlar. pH hesabı eksi logaritma hidrojen iyon derişiminden, pOH hesabı eksi logaritma hidroksit iyon derişiminden hesaplanır. Ve oda sıcaklığında sulu çözeltilerin tamamında pH artı pOH eşittir 14'tür. Magnezyum hidroksit kuvvetli bir bazdır. Magnezyum hidroksit su içerisine atıldığı zaman magnezyum artı 2, 2 tane hidroksit eksi 1 şeklinde iyonlarına ayrılır. 11,6 gram tamamen çözünüyormuş. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından 0,2 mol tamamen çözünmekte. O zaman molarite eşittir mol sayısı bölü çözeltinin hacminden 0,05 molarlık bir çözünme gerçekleşmektedir. O zaman oluşan magnezyum iyonu şuradaki katsayı 2 olduğu için 0, oluşan hidroksit iyonu 0,1 molardır. O zaman pH'ini hesaplayabiliriz. Eksi logaritma hidroksit iyonu 10 üzeri eksi 1'den pOH değeri 1 çıkar. Oda sıcaklığında tüm çözeltilerde pH artı pOH 14'e eşit olacağı için pH değeri 13 çıkar.